Dostlar selamlar. 249 cc tek silindir sıvı soğutmalı 4 zamanlı 4 subaplı bir motora sahip olan Honda Forza 250 23.1 beygir güç üretirken 24 Nm'de tork verebilmekte. 186 kilogram ıslak ağırlığa sahip olan Forza'nın yakıt tüketimi de şehir içinde yalnızca 100 kilometrede 3.1 litre fabrika verisi olarak. Ayrıca bu değere şehir içi sürüşlerinizde de ulaşmak, yaklaşmak oldukça mümkün. Şu anda da ekranımda görebilirsiniz ki yaklaşık 4000 kilometreye yaklaşmış olan motosikletimde 100 kilometrede yalnızca 2.7 litre gibi düşük bir değerle seyahat halindeyim. Tabi bu rakam 70 km hızlarla sürüş yaptığınız durumlar için geçerli. 100 km hız bandına çıktığınızda ise 3.1 ile 3.3 litre yakıt tüketimi veriyor. Bu bağlamda Honda Forza 250 için ekonomik ve güçlü bir maxi scooter diyebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Herkese güvenli sürüşler dilerim.